Arkadaşlar hoş geldiniz. Dünya Şampiyonası ve bu heyecan başladı. Beyazlar Nepomniachtchi, siyahlar Ding Liren. Maçları canlı yayınlayamıyorum ama elimden geldiğince özet videolarla tüm karşılaşmaların heyecanı beraber yaşamaya çalışacağım sizlerle. E4, E5, at F3, at C6, fil E5, İspanyol açılışı tercihi geliyor. Geçmiş dünya şampiyonlarına selam gönderiyor iki tarafta. A6, fil A4, at F6, kısa rok, fil E7, bilindik hamleler ve burada fil alır C6 hazırlık hamlesini deniyor Nepomniachtchi. D alır C6. Şu an E5 alınamıyor. Çünkü hem siyah E4 alabiliyor hem de vezir D4 gibi bir fikirle bakın hemen buradaki piyonu geri alabiliyor siyahlar. O yüzden E4'ü mutlaka koruması gerekiyor. Nepomniachtchi kaleye bile E4'ü koruyor. Şimdi fikir at E5 almak. At D7 çünkü fil D6 oynarsanız tempo kaybedeceksiniz ve D4 hamlesini yiyeceksiniz. Bu sebeple at D7 oynamak zorundasınız. Bu sefer de filin önü kapandı ve aynı taşla aslında birden çok kere oynamış oldunuz. Ve burada Nepomniachtchi hemen D4 sürerek hazırlığına devam ediyor ve merkezi kontrol etmiş oldu. Konum hala dengeli ve eşit ilerliyor. E alır D4, vezir alır D4, vezir şimdi savaşa dahil oldu. G7'ye saldırıyor ve kısa rok. Fil F6 eğer oynasaydı E5 hamlesi direkt gelecekti. Bu sebeple kısa rok tercihi geliyor Ding Liren'den. Şimdi fil F4. Gelişime devam diyor Nepomniachtchi. At C5 Ding Liren'den fikir vezirleri keselim demek ve bu filin artık E6'dan ya da G4'ten oyuna çıkması, duruma göre bu atın A4'e giderek B2'yi zayıflatması ya da E6'ya dönerek F4'e saldırması. Vezir E3 oynamış burada Nepomniachtchi ve şimdi fil G4. Siyahın herhangi bir şekilde gelişim problemi kalmadı ve burada F3'teki atı vermek isteyen Nepomniachtchi at D4 oynuyor. Bence oyundaki en güzel hamlelerden bir tanesi. Sebebi de şu: hem buradaki atı vermediniz ve D4'e geldiniz. Bu sayede F5 karesini kullanabiliyorsunuz. Ek olarak E4, F3, G2 gibi çok kuvvetli bir piyon yapısı kuracaksınız. Ve kurduğunuz bu piyon yapısı oyun sonunda ciddi avantaj. Rakipte 3 piyon varken size 4 tane piyon var ve bu piyonlar rakip taşlarında siyah taşlarının size gelmesini engelliyor. Yine ek olarak buradaki at C5 de kaldırılamadığı için çok güzel bir nokta yerleşmiş oldu. Vezir D7 fikir kaleler arasında bağlantı sağlamak. At C3 gelişime devam. Kale A D8 ve yine Nepomniachtchi'den çok şık, çok şık bir hamle, konuşamadım. At F5 ünlem. Fikir ne arkadaşlar? Burada bakın kale AD1 oynanamıyor. Çünkü fil buraya bakıyordu. Dolayısıyla mutlaka burada bu atın savunulması lazım. At E2 gibi hamleler de çok gerçekçi durmuyor. Bu sebeple at F5 oynandı. At F5'in fikirlerinden bir tanesi de şu. Eğer burada siyahlar fil F5 alırsa E çarpı F5 sonrasında bakın siyah vezir burada F5'i alamıyor. Çünkü vezir çarpı 7 hamlesi var ve bu sayede beyazlar gayet aktif bir konumda kalmış oldu. Çünkü vezir F4 alırsanız vezir C5 ile siyahlar taş kazanmış oldu. Hızlıca geri geliyorum. Bu şekilde siyah bir taş geri düşmemek adına burada fil F5 almamış ve at E6 dönmüş. Ver fili diyor. Hayır diyor Nepomniachtchi. Fili kaçmadan önce ben senin filini alırım diyor. At çarpı 7 şah.
Vezir çarpı 7, fil G3 kaçılmış. Şimdi arkadaşlar burada biraz durmamız lazım. Çünkü beyazın yan taraftaki bardan da görüyorsunuz bir tık daha üstün olduğu bir konum. Üstünlüğün oluşmasının sebebi E4 karesinde, yani merkezde beyazın fazladan bir piyonu oluşuyor. Nepomniachtchi bence gayet hazırlıydı bu uyguladığı açılış. Ve ek olarak da bakın 4'e 3'lük piyon yapısı siyahın fil çifti de olmadığı için çok kuvvetli. Yani bu piyonun sürekli sürme tehdidi var. Siyah fil oyuna dahil olamıyor. Mesela F3 sürdüğünü düşünün. Bu fil bu çaprazdan kapandı. Bu çaprazdan da kapandı. Siyahın mutlaka F5 oynaması lazım. Ve F5 de oynayamıyor yani filin önünü açmak için. Çünkü F5 oynarsa bu sefer E hattında zayıflıklar var ki beyazın ağır taşları E hattında konumlanmış durumda. Bir de ek olarak bakın C'deki piyon da her ne kadar şu an güçlü gibi dursa da zayıf bir piyon. Bu fil sürekli olarak buraya bakıyor. Fil H5 oynamış. Burada Ding Liren F3, F6, H3, H6, H2 ve fil F7. Hazırlık hamleleri diyebileceğimiz bu hamlelerle beraber beyazlar herhangi bir zayıflık vermeden taşların doğru yerlere gelişmeye çalıştı. Siyahlar da biraz önce söylediğimiz sıkıntı neydi? Bu çaprazlardan siyah fil iş yapmadığı için iş yapabileceği bir yere doğru gitti. Yani fil F7. Şimdi kale AD1 açık olan hatta ele geçiyor Nepo. B6 kritik bir hamle. A3 ve A5. İki tarafı da kutluyorum gerçekten. Bakın adım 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 konum ilerletmeye çalışıyor iki tarafta. Şimdi beyazın B4 sürüş planı kalmadı. Ve buradaki siyah piyon öbeği birçok kareyi kontrol ediyor. İki tarafında bir zayıflığı olmadığını söyleyebiliriz. Tek gördüğüm zayıflık şu F5 karesine eğer beyaz at yerleşebilirse güzel olabilir. Ancak bu atın da buraya yerleşmesi çok kolay değil. Yani E2'den G3 oradan F5'e gidebilir. Bu sefer G3'teki fili boşaltmanız lazım. Bir sürü farklı plan gerekli. At E2 oynamış beyazlar. Kale çarpı D1 Ding Liren'den kale çarpı D1 ve kale D8. Ding Liren ne yapmaya çalışıyor? Konumda beyazın hafif üstünlüğü olduğu için taşları azaltmaya çalışıyor gayet makul bir şekilde. Ve kale D3 hamlesi geliyor Nepomniachtchi'den. Çok çok önemli bir fikir sevgili arkadaşlar. Vezir arkaya atarak D hattını ele geçirmek istiyor. C5 sürmüş Ding Liren. Şimdi vezir D2 ver diyor D hattını. C6 hayır vermem ama C6 hamlesi arkadaşlar bir zayıflık yaratan bir hamle. Çünkü bakın C6 oynadığınız zaman artık buradaki piyon zinciri güçlü değil. B6'yı kim kontrol edecek? Burada C6'ya çok gerek yoktu. C4 ile oyuna devam edebilirdiniz. Çünkü C4 sürüşü D3'teki kaleyi aslında zorluyor bir yere gitmeye. Nereye gidecek? E3'e gidemez. Kale çarpı D8 çok mantıklı değil. At D8 var. Yani C4 de sürmeyebiliriz. Yani daha yararlı bekleme hamleleri yapabilirken C6 biraz buraları zayıflatmış oldu. Şimdi kale çarpı D8 alıyor hemen hızlı bir şekilde Nepomniachtchi. At çarpı D8 ve şimdi vezir F4 ünlem. Ne oldu arkadaşlar? Bu vezir zayıflayan B8 karesine ve dolaylı olarak B6 karesine erişmiş oldu. Bakın tam burada, tam burada şu piyonla şu vezirin ne alakası var dersiniz ama ben de size dünya şampiyonası başladı derim. Dünya şampiyonasında yarışıyorsunuz. Bu küçük farklılıklar zaten şampiyonluğu getirecektir. Bu piyon hamlesi vezirin F4'ten B8'e giderek B6'ya saldırmasına imkan tanıdığı için yararlı bir hamle değil diyoruz ve devam ediyoruz. Kale D8, at D8, şimdi vezir F4. Buraya gelmek istiyorum diyor ama Ding Liren B5 oynayarak zayıf piyondan kurtulmaya çalışıyor. Vezir B8. Ver D8'deki açmazı.
Ver B6 ve A5 karelerini. Beyazın hala üstün olduğu bir konum. Şah H7 önce açmazdan çıkıldı. Ve şimdi fil D6. Evet, fil D6 hamlesi çok daha yani çok güçlü bir hamle değil. Onun yerine fil C7 biraz daha sert olabilirdi. Çünkü ver atı, ver buradaki A5'teki piyonu. At E6 oynanacaktı. Buna fil çarpı A5, vezir D7. Büyük ihtimalle D hattını vermek istemeyen siyahlar bu konuma girmek istemedi. Beyazlar bu konuma girmek istemedi ancak piyon kazanıyordu. Sonuçta bu filin bu çaprazdan bakışı ve A5 piyonu zaten her halükarda alabilirim diye düşünen Nepomniachtchi aslında burada siyaha toparlanma fırsatı vermiş oldu. Çünkü fil D6'ya şimdi vezir D7. Artık fil C7 geldiğiniz zaman bakın siyahlar bedavadan aslında D hattına gelmiş oldu. Şimdi at G3 oynanmış. F5 karesine yerleşmek adına. At E6 siyah konumu toparlamaya başladı sevgili arkadaşlar. F4 ama F4'de de bu sefer D4 karesinde bir zayıflık var ve piyonları sürdüğünüz zaman eğer bir girişimde bulunmayacaksınız, yani bir zayıflık elde edemeyecekseniz kendiniz de zayıflık veriyor oluyorsunuz. Buna Ding Liren H5 oynuyor. C3 D4'ü savundu. C4 artık B2 piyonu tamamıyla oyun sonunda zayıf kalmış oldu. Çünkü bu at D3 yerleşirse B2'yi kim kontrol edecek? H4 oynamış burada Nepomniachtchi. Şimdi vezir D8, gel vezirleri keselim. Vezir B7'ye fil E8, o kadar dalga geçilen fil birden savunmaya dahil olmayı başardı. At F5 atağa devam ediyor. Şimdi fil F8 gibi uyanık hamleler var arkadaşlar. Fil F8, at F8'e vezir G7 mat fikirleri var. Ancak Ding Liren gayet basit bir şekilde vezirleri kesmek istiyor. Vezir D7. Vezir B8, vezir D8, gel vezirleri keselim yoksa D7 D8 perpe yapacağız diyor. Ve Nepomniachtchi vezir kesmek zorunda kalıyor. Vezir D8, at D8, şimdi at D4. Ancak artık burada Ding Liren tabii ki oyun sonu çok iyi. At B7 hızlı bir şekilde taşlarını geliştiriyor. C6'daki zayıf piyon E8'deki fil tarafından kontrol ediliyor. Ve ters fil konumu var. E5'te geçer yatmaya çalışıyor beyazlar ama buna da ilgilenmiyorum diyor Ding Liren ve şah G8 oynuyor. Şimdi artık E piyonu mesela sürmeye çalışırsanız D6'daki fil boşta süremiyorsunuz. Bu sebeple şah G3 ile şahını oyuna getirmeye çalışmış Nepomniachtchi. Fil D7 tamamen savunuyorum diyor. Fil C7. At C5 siyahlar taşlarını geliştiriyor ve bakın A5'teki piyon verildi. Çünkü fil A5'e artık D3 ile B2'deki piyon da alınacak. Ama önce bir tane şah F7. Amaç buradaki F6 piyonunu ve E6 sürüşünü engellemek. Fil B4, at D3 ver şimdi B2 oluyor. E6 sürülmüş. Fil çarpı E6, at çarpı C6. Ama herhangi bir ilerleme elde etmek çok zor. Çünkü fil D7 sonunda buradaki piyonu alamayacaksınız. At D4, at alır B2. Bu piyon sonsuza kadar alınamıyor. Çünkü siyah fil, yani siyah kale kontrol eden fil B5'e saldıramıyor. Şah F3'e şahını gelmeye çalışmış ancak at D3, G3, at C1, şah E3 ve at B3 sonunda arkadaşlar taraflar ilk oyunda berabere el sıkışıyor. Aslında Nepomniachtchi biraz üstün yere geçirdi ancak oradaki fil C7 hamlesini kaçırdı. Evet arkadaşlar, beraberle turnuva başladı. Sizin favoriniz kim? Herkes Nepomniachtchi destekliyor. Ben de biraz dengelemek adına Ding Liren'i destekleyeyim o zaman. Çünkü genelde anketlere bakıyorum %75, %80 herkes Nepomniachtchi'yi destekliyor. Siz kimi destekliyorsunuz ve nasıl bir dünya şampiyonu maçı bekliyor oluyorsunuz? Videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Yarın ikinci maçın özetiyle görüşmek üzere. Hoşçakalın.